Ağalar herkese selamlar. Şimdi gene geldik otobüs durağına. Şu anda bilet aldım. Yapımdayım. Bangkok'a gideceğim. Biletini üç yüz beş bahta aldım. Yani şöyle e, görünüyor mu bilmiyorum ama saat sekizde Bangkok'ta bir gün kalabilirsem kalacağım. Oradan Kamboçya'ya gideceğim. dört aydır şu anda Tayland'dayım ben. Benim vizem bitiyor ayın on dokuzunda. Bugün ayın on üçü, on üç akşamı. O yüzden bir hafta önceden çıkıyorum ki herhangi bir sorun olursa daha rahat hareket edebileyim diye. Ya son durum böyle ağalar. Yine macera aksiyon bizi bekliyor. Bilmiyorum nasıl olacak. Hadi görüşürüz. Bay bay. <laughs> Bangkok'a geldim. Şu anda otobüs terminalindeyim. Bu Çıt diye bir e, terminal var burada. Şimdi saat burada gece on iki. Sabaha kadar burada bekleyeceğim. Ondan sonrasına bakacağız. E, noodle falan da aldım bu şekil. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar selamlar herkese. Şimdi Çatuçak Park diye bir yer var. Böyle bir yerdeyim. Ortam manzarayı size şöyle bir göstereyim. Veya yarın sabah Kamboçya'ya gideceğim. Kamboçya'ya da trenle gideceğim buradan. Bangkok'tan Kamboçya'ya. dört saat sürüyor. elli yüz baht arası. Yani Türk parasına çevirirsen yirmi beş elli lira gibi bir şey. Havalar hava çok sıcak ya. Yani şapka olmazsa var ya vay halimize. Şimdi otobüsten indim. Bir saat falan sürdü otobüs. E, bulunduğum yerden buraya. Şimdi tren istasyonunun önünde miyim bilmiyorum. Tren istasyonuna e, geldim de. Şimdi biraz yürüme mesafesi var. Yürüdükten sonra bakacağız bakalım. Herhalde şurası olması lazım. Şimdi biraz ters mi? Aynen şu karşı sağa bir gideceğim şimdi. Bilet fiyatları nedir, ne, ne vardır, ne yoktur bir e, öğreneyim bir. Ondan sonra tekrar konuşuruz. Hadi bay bay. Adam durdu ya, sağ olsun.
Şimdi sordum da kadın çiziyor üstüne. Haritayı bana verecek. Ona göre saatler falan var, orada bakacağız.
Alright, from Bangkok to Aranyapati.
Yes.
Yes, and departure time.
Tamam. Aa, okey. Kapın kap, kapın kap. Aa, ticket.
Yes.
Okey. Şimdi böyle bir kağıt verdi bana. Burada saatler falan var. Bir kontrol edeyim bakayım, bir ona göre hareket edeceğim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi böyle bir doküman var. Şurada saatler var. Şurada gideceğimiz yer var. Ben Bangkok'tayım. Şuraya gideceğim. Aranyapet'e. Oradan da iki üç saatlik yolla Kamboçya'ya gideceğim. Şimdi en erken on ikiye on geçe varmış öğlen. Aynen, aynen on iki on geçe var. Yani hemen hemen bir buçuk saat var. Bir bilet alacağım. Fiyatı ne kadarmış bir öğreneyim. Görüşürüz hadi. iki on geçe. on iki on geçe. Ne oluyor? Sawadee krap. Uh, me, I will go Aranyapet.
อรัญญประเทศ
Yeah, yeah.
พาสปอร์ต
Passport, okay.
นี่นะเป็นน้ำ บ้านคลองนกอรัญญประเทศ
Oh, yes, uh, right. What time? on üç. Ha, okay. สิบเจ็ด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Ağalar şimdi biletimi aldım. Ne kadar kırk sekiz baht diyor. yirmi üç lira. İşte pasaportumu verdim. Saat kaçtaymış? Saat birde. Şu anda saat on buçuk, on bir, on iki, iki saat falan e, bekleyeceğim. Toplam dört saat sürüyor.
กับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกเที่ยวกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อมีเหตุโดยสารที่เรียบร้อยโปรดรอสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถได้ที่ชานชาลาที่เก้าและขณะนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพปลายทางสุไหงโกลกจอดที่หนึ่งในชานชาลาที่เก้าขอบคุณค่ะ Attention please. Passenger traveling by the rapid train number one seven one from Bangkok to Sungai Kolok. Please get on the train at platform number nine. Thank you.
Ağalar benim numaram üç. Ben e, üç numarada binecekmişim. Şu anda beş numara var, dört var. Az ileride üç numara var. Oraya gidiyorum. Orada bekleyeceğim çünkü bir saatten az zamanım kaldı. Valla şimdi bindik trene de bir teyit almam lazım ya. Kapınka. Hani tam bindik ama kimsenin bir bilgisi yok. Güvenlik falan da yok. Trenin durumu böyle var. Fena değil ya, tren iyi yani, güzel. Pencereyi de açtım şöyle. Tren çok küçük gibi geldi. Çünkü benim ayağım bak bu şekilde. Yani burası aslında e, dört kişilikmiş ama ben bir kişi zor sığdım. Bilmiyorum gelenlerle nasıl oturacağız. dört dört buçuk saat hayırlısı bakalım. Hadi. Ağalar, e, Tayland'da o kadar yakın ki tren evlerin dibinden gidiyor. Yani elimi atsam e, kapacak yani, öyle bir durum var. Yani evin dibinden gidiyor ya, milim var milim.
Bak, elimi atsam yetişecek. Millet rahat ya. Öyle sakin yani. Bak bak bak. Çok yakın ya. Ağlar şimdi son durağa geldik şimdi. Gideceğim. Hayırlısı bakalım. Nasıl olacak bizi? Nasıl bir şey bekliyor ben de bilmiyorum inan. Gittiğimiz zaman şimdi birazdan belli olur zaten. Hadi görüşürüz. Ağlar şimdi trenden indim. Kontrole gidiyorum bakayım bir şey olacak. Sawadee krap. Me, I will go to Cambodia.
Cambodia.
Okay, kapın kap. Nasıl bir şey lan bu?
Ağalar nereye geldik? Tam anlamadım ya. Bir bakacağım bakalım bir. Oğlum yanlış yere mi gittik ya? Dur bak. Şu motorların çokluğuna bak ağzına. Adam yan tarafa gitti diyor da dur bakalım. Bangkok. Bangkok Blue Border Station. Ha. Bu tabelayı gördük mü? Ha, pasaport kontrol diyor ya. Ya bu ne böyle ya? Pazar yerinde pasaport kontrolü mü olur ama? Ama pazar yerinin ortasında pasaport kontrolü var ya, böyle bir şey olamaz ama. Ağalar şimdi pasaport kontrolüne girdim. E, Tayland'dan çıkıyorum şu an. Thailand bayrağı var. Ardından o da Kamboçya bayrağı. Ha. Şu anda sınıra geldim. Sınırı geçiyorum. Thailand bayrağı hemen Kamboçya. Hayırlı olsun bakalım Kamboçya'da neler yapacağız. Görüşürüz. Hadi bakalım. Ağalar şimdi Kamboçya'ya girdim. E, bekledik biraz, uğraştık falan ama ortam böyle son durum. Hemen taksiciler var ya peşime geçti ya. Vay ağzını. Hemen sol tarafımda gazino var. Sağda bir gazino var. Her yerde gazino var ya. Bu ne böyle? Of, otele bak.
Girişte iki tane gazino, bir tane büyük otel var. Şimdi ben gideceğim yeri bulmaya çalışacağım. Ee, Siam'e gideceğim ben. Siam'e. Buradan iki yüz saat sürüyormuş. İlk önce bir otobüs bulmam lazım. Ee, otobüs durağı. Kimse de bir şey demiyor. Millet taksi deyip tutturuyor. Öyle ağlar yani, son durum böyle. Bir depar atayım bakayım. Ee, nerede ne var ne yok.